Basit görünüyor ama inşaat çivileri sıradan metal parçalar değil, sert, dayanıklı ve milimetrik hassasiyetle üretilir. Süreç yüksek karbonlu çelik tel ile başlar. Bu tel dev rulolar halinde fabrikaya gelir. Önce tel düzleştirme makinelerinden geçer, böylece bükülmüş kısımlar düzeltilir. Ardından milimetrik ölçülerde istenen uzunlukta kesilir. Kesilen tellerin bir ucu yüksek hızlı taşlama diskleri veya pres makineleriyle keskin bir uca dönüştürülür. Bu uç ahşap, beton veya sert zeminlere kolayca girecek açıyla şekillendirilir. Diğer uç ise mekanik preslerle yassılaştırılarak sağlam bir çivi başı haline getirilir. Dayanıklılığı artırmak için çiviler ısı işlemine tabi tutulur. Yüksek sıcaklıklarda ısıtılır, ardından ani soğutma ile sertleştirilir. Bu işlem çivinin hem kırılmaya hem de bükülmeye karşı direnç kazanmasını sağlar. Isı işleminden sonra yüzeyler parlatılır veya çinko kaplama yapılır. Bu hem paslanmayı önler hem de çivinin ömrünü uzatır. Son olarak çiviler boyutlarına göre sınıflandırılır, paketlenir ve kullanıma hazır hale getirilir. Güçlü, sert ve keskin. İnşaat çivileri en zorlu işlerde bile güvenilir bir şekilde kullanılmak üzere üretilir.